Ben Efe, bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün Stumble Guys'a devam ediyoruz. Ee, bir silmiştim, sonra geri yükledim. Ve gördüğünüz gibi efsane pro karakter çıktı bana bugün. Daha yeni çıktı ama biliyorsunuz ki bütün pro karakterler neredeyse oyunda bir sürü bunu kullanan var. Ve bana da çıktı, çok mutluyum. Bu pro karakteri sayıldığına göre ben de artık pro <laughs> sayılabilirim bence. Zaten proyum da ekstra pro oldum, öyle söyleyeyim. Bak kesin oyunda bu karakterden bir tane daha vardır bak. Bakayım. Ulan şansa bak ya. Tam öyle dedik çıkmadı. İstemese çıkar. Niye gittim ben oraya? La gitseniz işte buraya. Dur gitme. Neden ama neden neden beni itiyorsunuz neden? Aa atlamıyorlar lan. Aptallara bak. Niye atlamadınız abi oradan? Atlanırdı açmadan bile. Oy. Oy. Tamamdır. Hayret lan, bu sefer ışık hızında bitirmediler. Çoğu bot herhalde. Abi ya oyunu artık bıraktılar mı? Ne oldu? Çok bir sürü bot çıkmaya başladı. Neden bilmiyorum. Çok bot var abi artık oyunda. Orada bilmiyorsanız söyleyeyim, şu Stumble Guy'lar var ya, onlar bot abi. Ya bilmeyenler için söylüyorum. Sonra demeyin hiç bilmiyorduk var ya falan yazmayın yorumlara. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Ve bir sürü var. Ne olsun oyun bunları kaldır artık ya. Yeter ki oyuncu eksik olsun, şunlar izlerken bile rahatsız oluyorum. Kıl oluyorum abi bunları ya. Abi çıktı. İnşallah bottur. Gerçi bot nasıl çıksın oğlum? Selam bot. Oğlum bu ne ya? Bir sürü Nik- Nikolay. Kesin o da bot bak. Ha bu arada sadece Stumble Guy'lar değil. Yani başka böyle adları böyle nasıl desem normal bir adı olanlar mesela onlar da bot oluyor. Yani mesela normal insan adını koyanlar genelde bot oluyor. Ve bir de şeyden de anlayabiliyorsun. Böyle çift zıplamayanlar falan. Onlar bot. Ve tek kaldım ortada. Ortanın üstünde. Bu iyi. Hadi bakalım, let's go. Bir şu köşede spawn ediyor, o hoşuma gidiyor. Böyle yandan atlayabiliyorum.
Lan yeter artık. Lan ekrandan cı cı ses çıktı. Hoppa, kaybedeceğim ama. Çok ileri gittiler. Uç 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 uç. Lan zıplayamadım. Lanet olsun böyle hayat. Oğlum hadi ya, en geride ben kaldım vallahi. Bot bot kazanacak yemin ederim. Bot önümde şu anda. Bütün botlar önümde abi. Kazanacak bir tanesi bak. Ve bütün hepsi bot mu abi? Ben onu anlamadım. Oğlum ekrandan cücü ses çıkıyor. Kıl oldum. Kim kazandı? Çok merak ettim. Kim kazandı? Allah kahretsin ya. Bot kazandı. Abi ben niye gidemedim başta, ben onu anlamadım yani. Neden? Neden? Aa. Neyse. Kısmet değilmiş. Lan reklam. Lan. Abi az önce şöyle bir şey oldu. Ee, reklam çıktı. Videoyu durdurdum. Durdurmayıp sanıp tekrardan basıp videoyu tekrardan açmışım. Yani bir tık beyniniz yanmış olabilir ama öyle yaptım. Bu arada oyuna bir sürü güncel bir sürü güncelleme şeyler geldi bak. Mesela böyle bir dans geldi ve böyle efsane bir dans. Ee, bir de yeni adımlar. Muz. Bir de gökkuşağı ve yeni skinler. Nerede efsanevi? Ee, muz. Muzu çok hoş. Muz muz muz. Çok hoşuma gitti. Banana gel. Bu çok güzel bak. Çok cool. Bir de Superman. Bir de e, destansı mıydı o? Bir şey daha gelmişti ama. Kedi kedi. Kedi vardı, dur göstereceğim onu, dur. Kedi neredesin lan kedi? Lan kedi. Heh, burada. Miyav. Çok tatlı. Neyse hadi let's, let's go. Ee, ama maalesef ki map gelmedi. Ben map istiyordum ama olsun. Yine de güncelleme geldi mi geldi. Geldi şey. Map'in olmadığı güncellemelerde böyle dans falan geliyor onun yerine. O da güzel. Ama dansları genelde alamadığımız için o bir tık üzücü. Üzücü, üzücü aynen. Aa bak kedi, kedi. Aa şükür biraz az bot ya. Az bot. Lan dur lan, bug'a soktum. Oğlum oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Tamam şuraya geçtik ya. İçim rahat oldu. Olmadı, boş ver. Olmasın burada daha iyi. Zıpla zıpla. Zıpla. Bugünlerde bir sürü oyuna güncelleme geldi bak. Critical Ops'ta da geldi.
Ama ona map geldi. Buna map gelmedi. Ve düştü. Kaybedeceğim bak. Vallahi kaybedeceğim. Çabuk çabuk. Şaka maka kay kaybettim. Lanet olsun böyle hayat. Bir de ilk oyunda üzücü olan o. Üzücü olan, üzücü olan. Sonra da üzücü diyebildim. Heh, reklam çıkmadı. Tex Miller dostum işe yaramadı maalesef. Başka karakter. Kimi alabilirim, kimi alabilirim, kimi alabilirim, kimi alabilirim, kimi alabilirim, kimi alabilirim, kimi al- Oğlum yeter lan. Silver Fox. Focus. Tamamdır. Burnum kaşındır. Tamamdır. Bu arada çok e, ben bir tık e, e, az önce <laughs> de dediğim hakkında hiç benim de fikrim yok yani. Sormayın. Benim de fikrim yok çünkü e, işte ne diyordum. Bu arada bugün bugünlerde çok short atmaya başladım. Çünkü aklıma içerik gelmiyor. O yüzden yorumlara içerik yazarsanız mutlu olurum. Uç uç uçma uçma. Tamamdır. Hop. Hop. Oğlum herkesin arkasından gökkuşağı çıkıyor. Bu ne ya? Vur. Heh tamam, aferin. Ha, ilk, de, ilk defa vurarak hayatımı kurtardı bir tanesi. Ve son hareketimizi yapalım. Tamam. Aşağı uçamadım ama olsun. Lan adam adam ölürken sarıldı. Helal olsun vallahi ya. Hadi lan bitirirsin. Bitiremez. Quiz. Oğlum arımsı şey bu. Ee, neydi lan? Uğur böceği. A arı şeklinde uğur böceği. Çünkü sarı. Ben neredeyim? Gördüm. Maalesef artık benim bu ettiğim dansı kimse kullanmıyor. <sighs> Niye kullanmıyorsunuz ya? Ne güzel dans işte. Herkes böyle o yeni geleni yap yapıyor. O pasta var abi beleş. Onu ben de almak istiyorum. Ama pası e, çok yavaş tamamlamaya başladım. Lan! Ya iskelet gelsene buraya. Mal işte. Hayatım kurtuldu. Dur. Dur dur ama daha herkes atladı. Ben niye atlamadım? Benim de ayrımcılığım var lan. Oğlum bana ayrımcılık yapma vallahi burnunu kırarım bak. Uç. Jago. Tia Jago. Hop. Ninjago.
Aşağı uçtum. Lan bu ikinci oyunmuş. Kaybetti. Ay yok, kaybet kaybet ya kaybettim ya kaybetmedim, bilmiyorum. Hı, kurtuldum tamam. Az daha yanlış yere gidiyorum. Hayır. Hayır no. Sonda adam var. Olamaz. Olamaz. Abi bugün hiç son oyuna gelemedik ya. Lanet olsun. Ee, Şef Gordon. Şef Gordon. Şef Gordon Freeman. Hadi bakalım. Bu arada bu oyuna e, Fall Guys'taki güvenli şey gelmedi. E, Gordon Freeman skin'i. E, Gordon Freeman'ı da bilmiyorsanız bilmemeniz normal çünkü Half-Life'da. Half-Life'ı da bilmiyorsunuz, o da normal çünkü bilmeyenler çok kişi var. Yani Half-Life'ı belki biliyorsunuz ama Gordon Freeman'ı bilmiyorsanız e, yani Half-Life ile ilgili bir ana karakter, onu öyle söyleyeyim. Ve niye bu kadar boş muhabbet yaptım bilmiyorum. Sormayın. Hoppa. Şuraya artık atlamak istiyorum. Ha, ilk defa atladım. Ve videoda. Çok güzel. Vurma. İş, işime top atıyordu az da. Hop. Tamam. Aşağı uçamadık. Adam ittik ama olsun. Of of of. Işık hızı be. Bence flash'ı bile geçer bu ışık hızı. Vallahi bitirme hızı. Ne, ben neredeyim? Gördüm. Ve e, alt alt ondan sonra sağ bir adam var abi. Ad, adı çok değişik bir şey. O eşittir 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 gülen yüz bir şeyler diyor. Rocket Rumble. Bir de şey e, bence map gelirse şey gelsin. Takım oyunu. Aa şey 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 yumurta kapma. Yumurta kapma. Yumurta kapma. Madem oyunu çakmışsınız tam çakaydınız abi bari şeyde. E, yumurta oyununu da yapaydınız bari. Madem Fall Guys çalıyorsunuz. Ne oldu lan öyle? Bir saniyede psikolojim bozula, boz, bozulmaya yetti abi. Bir saniyede psikolojim bozulur. Kaçma ya. Gel gel. Lan çok yakındı ya. Hop. Cu. Merhaba aga. Lan bana niye vuruyorsun? Uçtuk hep beraber. Geliyorlar. Pardon pardon pardon. Sorry.
Oğlum yardıma gelin. Koruyorum burayı da. Adam alamıyor hala keriz. Yani üç kişi geldi. üç kişi geldi. Oğlum iki kişi geldi. Dur. Yardıma gelin. Bir kişi. Hop. Sen de uza. Sen de uza. Uza diyorum ulan. Uza dedim mi uzayacaksın ulan. Anladın mı? Niye attın lan bunu kendine? Nerede lan bunu? <laughs> Gene aynı adam geldi ha. Lan dur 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 dur. Bu sefer düştüm ama çok dayanamadım ama olsun. Bizimkiler o sırada ben orada oyalan orada oyalarken bizimkiler aldı. Bu arada Bez'de çok iyi oyalar oy, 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 oyalıyorlardı, tamam. Bez'e gideceğim. Merhaba. Lan burayı niye aldınız lan geri? Burası benim bölgemdi. Bak. At lan şunu. Sinir oldum. Roket geliyor. Ya Allah'ını seversen. Takım arkadaşınım ulan. Düşmanın değilim. altı altı olduk. Allah kahretsin. Lan! Onu almaya, onu almaya bile gerek kalmadı. Aldılar adamları. Son oyuna gene gele, gelemedik, iyi mi ya? Lan reklam P U B G. Neyse o zaman arkadaşlar bugünkü bölümde burada bitiriyoruz. Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Lan.